Herkese merhabalar. Eşkenar üçgen dersimizde devam ediyoruz. İlk notumuzu okuyalım beraber. Eşkenar üçgenin içinde bulunan bir noktadan eşkenar üçgenin kenarlarına çizilen paralel doğru parçalarının uzunlukları toplamı eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Ne demek istiyor burada? Şunu söylemek istiyor. Eşkenar üçgenin içinde rastgele seçilen nokta D olsun. Bu D'den bakın G D diye bir e, doğru parçası çiziyorum. O A C'ye paralel. Şurası şuraya paralelmiş. Bunu şurada anlatıyor. Aynı şekilde D F doğru parçası B C'ye paralel. Dikkat edelim, onu da burada anlattı. Devamında ise E D doğru parçasının ise A B'ye paralel olduğunu da şurada gösterdi. Derdimiz şu, şu üç tane paralelin toplamının, paralel uzunluğun, daha doğrusu kenarlara paralel olan şu üç tane uzunluğun toplamının, onlar da şurada gösterilmiş, eşkenar üçgenin bir kenarına eşit olduğunu söyleyebilmek, gösterebilmek. Zaten şekil eşkenar, üç kenarda birbirine eşit. Aynı zamanda açılarımızın da ne olduğunu biliyoruz. Şuranın altmış, şuranın altmış, şuranın altmış olduğunu biliyoruz. Yöndeş açıdan şu yöndeşlikten şurası altmış oldu. Aynı şekilde şu yöndeşlikten şurası altmış oldu. Şu yöndeşlikten de şurası altmış derece oldu. Bakın ne yapacağım. Burada şu parçayı devam ettiriyorum. Şurayı devam ettiriyorum. Dolayısıyla hala bu parça, şurada K diyeyim isterseniz. Şurası hala şuraya paralel. Ee, şu kenarlara da isimler verelim. A olsun, burası B olsun, burası C olsun. A artı B artı C'nin toplamının eşkenar üçgenin bir kenarına eşit olduğunu göstermeye çalışacağız. Şimdi yöndeşlikten dolayı şu altmış derece ise bu da altmış derece oldu. Bakın dikkat edin. altmış altmış, iki tane altmış var. Küçük K D G üçgeninde. O zaman bu da altmış oldu. Bu A ise bu da A oldu. O zaman bu da A oldu. Aşağıda ise kırmızıyla gösterdiğim üçgen bir paralel kenar. Çünkü bu buna paralel, bu da buna paralel. Dolayısıyla şu C kenarı da otomatikman şu tarafa geldi. Bakın A artı C'yi bulduk bile. Devam edelim. Şu B nasıl buraya gidecek? Aslında ikizkenar yamuk diyeceğim de ikizkenar yamukta şu iki kenar da eşit olmak zorunda olduğu için burası da B olacak. Çünkü taban açıları aynı ama henüz ikizkenar üçgeni tanımadığımız için şurayı devam ettireceğim. Bakın ne yapacağım? Şurayı devam ettirdiğimde şu da şuraya paralel olacak. Neden? Çünkü bu parça bu parça zaten buraya paraleldi. Uzantısı da paralel olmak zorunda. Pekala. O halde yine yöndeş açıdan şu altmış derece buraya geldi. iki tane altmış var. Bu da altmış oldu. Doğru mu? Yöndeş açıdan onun da altmış olduğunu görebilirsiniz. Bu da B, bu da B oldu. İçini siyaha boyadığım şekil yine paralel kenar. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. A buraya geldi. B de buraya geldi.
Aynı mantıkla bu C'nin de buraya geleceğini göreceksiniz ama gerek kalmadı. Zaten A B kenarının şu üç parçanın toplamı olduğunu gördük. Yani A artı B artı C eşkenar üçgenin bir kenarı kadar oldu. Özetleyelim. Şunu söylemeye çalışıyoruz. Aşağıdaki şekil üzerinde konuşalım isterseniz. Bakın sayıları görmeyin. Eşkenar üçgen içerisinde nokta nerede olursa olsun, burada E'ymiş. Az önce D noktasıydı hatırlarsanız. Yukarıdaki noktamız D'ydi, şurada duruyor. Peki şimdi nokta nerede olursa olsun, eğer ki üç ayrı kenara da A C'ye, B C'ye ve A B'ye, yani üç kenarımıza da paraleller çizebiliyorsanız, çiziyorsanız o noktadan, o paralellerin parçaları toplamı eşkenar üçgenin bir kenarı olacak. Yani şu buna paralel, bakın dikkat edin. Şu buna paralel, şu da şuna paralel. Üç kenara da paralel gösterdik. Hatta maviyle göstereyim, şey kırmızıyla göstereyim. Bakın kırmızı kenar olsun burası. E, şurası mavi kenar olsun. Bak dikkat ediyor musunuz? Şurası da yeşil kenar olsun. Dikkat ettiyseniz üç kenarı da, burası yeşil kenar, burası mavi kenar, burası kırmızı kenar. Her üçüne de paralel çizmiş. O halde şu üçünün toplamı demin yaptığımız kanıttan dolayı eşkenar üçgenin bir kenarına eşit. Peki çevre kaç? elli yedi. Eşkenar üçgenin çevresi elli yedi. elli yediyi üçe bölersek on dokuz olur. Kim bu on dokuz? Bir kenar. Bir kenar on dokuz kadarmış. O da az önce konuştuğumuz sebepten. Şu üç parçanın toplamı değil mi? Şuraya x diyelim. X artı beş artı on bir eşit on dokuz. on altı bu gitsin oraya. üç oldu x. X ne? B, e, F, E uzunluğu oldu. Dikkat ederseniz. B, E uzun. Demek ki şurası kaçmış? Şurası üç kadarmış. Ama bana neyi soruyor? B H'ı. Yani şurayı soruyor. Peki şuradan bir tane devam ettirelim. Kanıtta yaptığımız gibi. Bunda eşkenar çıktığını göstermiştim. Bu üç, bu da üç oldu. Paralel kenardan bu beş buraya, bu üç de buraya geldi. O halde şurada siyah bir paralel kenar oluştu. Dolayısıyla B H uzunluğumuzun cevabı da aynı zamanda üçmüş diyorum. Şimdi gelelim diğer soruya. Artık bunu biraz daha özet kullanacağım. Biraz daha e, böyle kısa kullanacağım. Çünkü kanıtını biliyoruz. E, eşkenar üçgen içerisinde rastgele bir nokta alınıyorsa ve üç kenara da paraleller çizildiyse. Bakın bu bu kenara paralel. Dikkat edin, bu bu kenara paralel. Görüyor musunuz? Deminkini devam ettirelim. Evet. Aynı şekilde şu da şuraya paralel. Fark ettiniz mi? Üç kenara da paraleller çizilmiş. O halde ne biliyorum ben? Bu üç parçacığın toplamı bir kenar kadardır. Peki ikişerli uzunluklar toplamı, şu verilenlerin buraya A diyelim, B diyelim, C diyelim. Yani A artı B kaçmış? yedi. Rastgele yazıyorum. A artı C sekiz, B artı C. İkişerli toplamlar. Tabii hangisi yedi, hangisi sekiz, hangisi dokuz fark etmiyor.
Çünkü çevreyi sorduğu için ben buradan A artı B artı C'yi bulduğumda bu bir kenar olacak. Eşkenar üçgenin bir kenarı olacak. Doğru mu? Şunları taraf tarafa toplayalım. Ne oluyor? iki A artı iki B artı iki C oluyor. on yedi yirmi dört yaptı. Her tarafı ikiye bölelim. Şurada şu eşitlikte her tarafı ikiye bölersek onu da aşağıya gösterelim. A artı B artı C yirmi dördü ikiye böldüğümde de on iki olur. Şu, şu anda her tarafı ikiye böldüm. iki parantezine aldım. on iki oldu. Demek ki A artı B artı C on ikiymiş. Neydi bu? Bir kenar uzunluğuydu. Yani eşkenar üçgende bir kenar on iki kadarmış. E benden çevreyi soruyor. O zaman üç tane on iki yani otuz altı birim olur bu sorumuzun cevabı. Şimdi üç numaralı soruya geçelim. Bakalım burada bize ne soruyor? üçteyiz. Şöyle ekran net gözüksün diye aldım şuraya. Peki başlıyorum. Yine eşkenar üçgen, yine rastgele bir nokta. Kırmızı renkli doğru parçaları A B C üçgenin kenarlarına paralel. Ya bu buna paralel, bu buna paralel, bu buna, işte bu buna paralel, her neyse. Sonuçta ben şunu biliyorum. Bakın dikkat edin. Rastgele mesela şunu alsam, bu buna paralel olsa olur mu? Olur. Sonra atıyorum şunu alsam, isterseniz evet onu kırmızıyla gösterelim. O da şuna paralel. Güzel. Ne kaldı? İsterseniz maviyle de şunu gösterelim. Bu siyah oldu. Bu kırmızı oldu. Bir de maviye paralel arayalım buradan. O da şurada. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Evet. Kırmızı, siyah, mavi. Siyah şu siyah kenara. Değil mi? Şu siyah kenara. Kırmızı kırmızı kenara, mavi mavi kenara. Bakın dikkat edin. Siyah, kırmızı ve mavinin toplamı eşkenar üçgenin bir kenarı olur. Peki bir şey soracağım. Eğer ben buna A desem bu da A, bu da A olmaz mı? Olur. Neden? Çünkü şu açıların da altmışar derece olduğunu biliyordum. Aynı şekilde eğer ki ben buraya mesela B desem, şu da B, bu da B olmaz mı? Yine altmışar dereceden. Yine benzer mantıkla şuraya da C desem, şu da C, bu da C olmaz mı? Yine benzer mantıkla şu altmış buraya gelir, bu altmış buraya gelir. Sarı üçgenlerin eşkenar olacağını artık biliyoruz. Paralel olması yetiyor çünkü. Sarı renkli üçgenlerin çevreleri toplamı üç A, üç B, üç C değil mi? üç A, üç B ve üç C. Toplamı kaç? Ee, toplamını falan vermemiş. Bu toplamın A B C eşkenar üçgenin çevresine. Peki çevre ne? Dikkat edin. Şöyle düşünelim. Mesela burası A, burası B, burası C ise bir kenar olmuyor muydu? A artı B artı C bir kenardı. A artı B artı C. E aynısı burada da var. Aynısı burada da var. üç tane A artı B artı C'ye oranla demiş. Doğru mu? Bunları oranla demiş. Yukarıda ne parantezini alabilirim? üç parantezini alabilirim. A artı B artı C oldu. Aşağıda da üç parantezinde A artı B artı C oldu. Şunlar ve şunlar gitti. Doğru cevap bir, yani eşit çevreye sahiplermiş. Yani bu üç tane eşkenar üçgenin çevresiyle büyük eşkenarın çevresi, tabi az öncekilerin toplamı, üç tane eşkenar üçgenin çevreleri toplamı büyük eşkenar üçgenin çevresine eşitmiş.
Pekala. Bunların eşkenar olduğunu nasıl anladınız hocam? Şurası altmış, burası altmış yöndeş açı. Şurası altmış, burası altmış yöndeş açı. yüz yirmi varsa toplamları buraya da altmış kaldı. Benzer şekilde bunların da eşkenar olduğunu görebilirdin. Peki. Gelelim dördüncü sorumuza. Burada ne anlatmış bakalım? Okuyorum. A B paralel C D. Bakın bakın bakın. Şurası, pardon orası değil. A B dediği yer neresi? A B şurası. Kime paralel? C D. Tamam. B C kime paralel? B C'ye bakıyorum bakın. B C kime paralel? A E'ye değil mi? Soruda öyle vermiş. Başka ne demiş? C F de yeşil de yeşile paralel. Güzel. Bir şey fark ettiniz mi? Şurası altmış derece. Burası altmış derece. Yani ben bu şekli şöyle devam ettirsem, şöyle getirsem, atıyorum şuraya getirsem. Tamam. Aynı şekilde şurayı da tamamlasam. Bakın. Ne oluştu büyük şekilde? Dikkatli izleyin. Şurası kaç derece? altmış. Burası kaç? altmış. Büyük üçgen, e, e, bir üçgen sonuçta burası artık ama aynı zamanda eşkenar üçgen oldu. altmış, altmış, buraya da altmış kaldı. Şimdi soruyorum, eşkenar üçgenin içinde rastgele bir nokta alınmış. Mavi kenara da, yeşil kenara da, sarı kenara da paraleller çizilmiş. Yani şurayı sarı kenar gibi görün. Şurayı yeşil kenar gibi görün. Zaten burası mavi kenar. Deminki yöntemin ta kendisi aslında. Sadece şekli tamamlayıp eşkenar olduğunu görmemiz istenmiş. A E'yi kaç vermiş bize? A E dediği yer neresi? Şurası. Neymiş? X kare kadarmış. Peki bu üç parçanın toplamına iki x artı on beş. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü bu üç kenarın toplamı zaten eşkenar üçgenin bir kenarı kadardı. Yani x kare eşit. Şunların toplamı iki x artı on beş. Gelin bakalım buraya eksi iki x eksi on beş. Bunları diğer tarafa attım. Çarpımları burayı eksi beşe artı üç. Bakın çarpım burayı veriyor. Toplamları da ortayı veriyor. Demek ki x eksi beş çarpı x artı üç oldu. X buradan ya beş, x ya da buradan eksi üç. Sakın eksi üç olamaz demeyin şu an. Niye eksi üç olamaz demeyin? Çünkü eksi üçü yerine de koymamız lazım. Şimdi eksi üçü yerine koyduğumuzda dokuz çıkıyor. Kim bu? Kim bu? Burası dokuz. Peki eksi üçü burada yerine koyduğumuzda kaç oluyor? Yine dokuz oluyor. Fark eden bir şey yok. Yani x'in negatif olması burada soruyu bozmuyor. X'e beş dersek ne oldu? yirmi beş. Burada beş dersek yirmi beş. Gene eşit oluyor. Sonuçta herhangi bir kenarı x'li terim olarak gösterdiğinde ben de bunu yerine koyduğumda negatif bir şey buluyor muyum? Yok, bulmuyorum. O halde x buradan beş de olur. Eksi üç de olur. İki tane doğru cevabımız var. Burada biz cevabı kaç göstermişiz bakalım.
Sadece beş olarak göstermişiz. Yani zannediyorum x negatif çıkınca bunu <laughs> elemişiz gibi geldi bana ama elenecek bir durum yok. Çünkü x eksi de olabilir. Niye? Karesini alıyorsun. Sonuçta A E dokuz çıkıyor. Aynı zamanda eksi üçü buraya da koysan üç parçanın toplamı da dokuz çıkıyor. X niye negatif olamasın ki? X direkt bir kenarı temsil etmiyor çünkü. Etse elerdim. Ya mesela şurası atıyorum şu parçayı x artı bir versin. X yerine eksi üç koyuyoruz ya, negatif çıkıyor. Hani artı bir eklediğinde eksi iki oluyor. E, uzunluk e, negatif olamaz diye elerdim. Öyle bir durum yok. Sonuçta toplamları pozitif. Bu kenarın karesi pozitif. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu da cevaplarımıza ekleyelim. Yani beş de olur, eksi üç de olur. Tabii soru kökünü şöyle değiştiririz. X en, en fazla kaçtır deriz. Doğru cevap beş kalır. Her neyse. Basit bir soruydu. Geçelim beşinci sorumuza. Bakalım orada ne sorulmuş. Hemen okuyorum. Evet, üstten görünümü eşkenar üçgen şeklinde olan bir park var şöyle. üç tane paralel çizilmiş. Burada da üç tane paralel çizilmiş. Özetliyorum soruyu, hiç uzatmaya gerek yok. Aynı eşkenar üçgen değil mi? Ee, şekil tamam. Aynı park. Sonuçta bu üçünün toplamı bir kenar kadar. Bu üçünün toplamı bir kenar kadar. Tabii aynı eşkenar üçgen olduğu için kenarlar aynı. Demek ki bunların toplamı da aynı. Yani şunları toplayacağım. Nedir o? X küp artı x artı üç artı beş. Bakın ne yaptım? Şunu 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 topladım. Kime eşit olacak? Şunların toplamına. Yani x artı yedi artı dokuz. Bakın x'ler gitti. Ne oldu? X küp artı sekiz oldu burası. Burası ne oldu? on altı oldu. Git oraya, x küp eşit sekiz. Kimin kübü sekizdir? ikinin kübü sekizdir. Doğru cevabımız iki oldu buradan. Peki. Şimdi bir diğer kazanıma geçiyorum. Beşinci sorumuzu da bitirmiş olduk. Şimdi burada diğer bir kazanıma geçelim. Bu sefer de diyor ki eşkenar üçgen içinden rastgele bir nokta alırsanız ve kenarlara birer dikmeler, üç ayrı kenara birer dikme vurursanız bu dikmelerin toplamı bir yükseklik kadardır. Tabii eşkenar üçgenin bu yüksekliği şuradan çizilen yüksekliğe de aynı şekilde buradan çizilen yüksekliğe de eşittir. Yani bu üç tanesi her e, ayrı ayrı bakıldığında uzunlukları aynı olduğu için hangi yükseklik olduğu önemli değil. Bir köşeden gelip tabana dik olması yetiyor. Peki noktamız ne K? Ne yapmış K'da? Her üç kenarda birer dikme çizmiş. Bunların toplamı bir yükseklik kadardır diyor. Şimdi bunu bir kanıtlamaya çalışalım. Nasıl olacak kanıtı? Şöyle olacak. Çok basit bir kanıt göstereceğim. Şimdi şöyle çizelim şurayı. Bakın. Bir de şunu çizelim. Bakın. Üç tane noktayı şurada birleştirmiş olalım. Şimdi ben bu parçaya A diyeyim. Diğer dikmeye B diyeyim. Son olarak şu dikmeye de C diyeyim. Tabanımız da kenarımız da ne olsun? İşte K kadar olsun. Her bir kenar K kadar olsun. K kadar olsun. Şimdi soruyorum, bana şu üçgen alanını söyler misiniz? Şu üçgen alanı. Bunu kullandık. Bu kadarcık alanı herkes biliyor. A çarpı K bölü iki.
Güzel. Aynı zamanda şu üçgen alanını söyler misiniz? B çarpı K bölü iki. Güzel. B çarpı K bölü iki. Son olarak şu üçgen alanını söyler misiniz? Hangi üçgenin? Şurayı kastediyorum. Şu üçgenin. Evet. O da C çarpı K bölü iki değil mi? Ne oldu? Tüm alanı bulduk. Çünkü tüm alan şu üçgenle, şu üçgenle, şu üçgenin alanları toplam. Doğru mu? Peki tüm alan aynı zamanda kime eşit? Bahsi geçen B H yüksekliğiyle tabanın çarpım yarısı değil mi? Yani B H çarpı K bölü iki. Paydadaki ikiler ortak paydadan bunu götürdü. K parantezini alıyorum. A artı B artı C oldu burası. Bu da B H çarpı K oldu. Dikkat edin, K'lar da gitti. Ne oldu? B H sarı renkle göstereyim. B H A artı B artı C oldu. Sadece basit bir alandan şu üçgen alanı, şu üçgen alanı ve şu üçgen alanı toplarsanız tüm üçgen alanı çıkar. O da zaten şu tarafta gösterildi tüm üçgenin alanı. Bu da ayrı ayrı üçgenlerimizin alanıydı. Böylelikle indirilen dikmelerin toplamı bir yükseklik kadar oldu şurası. Okey. Şimdi geçelim alttaki sorumuza. İlk soruya bakalım. Şurayı sileyim tamamıyla. Bakalım ne diyor. Ne konuştuk az önce? Şu yüksekliklerin toplamı herhangi bir yüksekliğe eşit dedik. A B C üçgenin çevresi kaç? on iki kök üç. O zaman üçe bölersek burayı ne olur? dört kök üç. Yani bir kenarımız neymiş? dört kök üçmüş. Şimdi o eşkenar üçgeni temsilen şuraya yazalım. Bir kenar dört kök üç ise sen de dikme vuruyorsan şurası altmış, burası otuz değil mi? doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı onun yarısı iki kök üç. altmışın karşısı ise kök üçün, iki kök üçün kök üç katından, yani iki kök üç çarpı kök üçten altı. Şurası altıymış. Demek ki bir yükseklik altı. Peki eşkenar üçgenin bir yüksekliği altı ise üç ayrı kenara aynı noktadan çizilen bu dikmelerin toplamı da altı olmayacak mı? Yükseklik altı çünkü. iki var burada, bir var, etti sana üç. E, altı olabilmesi için bunun da üç olması lazım. K L uzunluğunu soruyordu. Doğru cevabımız üç oldu. Hemen bir alttaki soruya geçelim. Bakalım orada ne soruyor bize. Hızlıca okuyorum. Diklikler var. Görüyorum diklikleri. İşte burada. Peki. Yine altmış altmış. Fark ettiniz mi? Ne yapacağım? Bence, bence biliyorsunuz ne yapacağımı. Bu sefer de alacağım, değil mi? altmış altmış. Ah, bu bir üçgen, eşkenar üçgen olsa diye içimizden geçiriyoruz şu an. Peki aynı şekilde tabii benim ekran sığacak mı bilmiyorum. Böyle sığmayacak galiba. Biraz daha aşağı alayım. Her neyse. Yukarıda olayın nereye gittiğini anladınız. Yani şöyle devam ettirdiğimizde çok güzel bir eşkenar üçgenimiz çıkıyor. Neden burası altmış? Çünkü tabanlardaki altmış altmış. Bir eşkenar üçgenimiz oldu. Pekala, şu üçünün toplamını bir yükseklik kadar. Bir yükseklik kadar. Üçünün toplamını kaç vermiş? dokuz vermiş. O halde, o halde ben şuradan bir tane yükseklik çizsem, çok kötü çizdim değil mi? Bayağı kötü çizdim hem de. Hem rengini değiştireyim hem de daha düzgünce çizeyim. Şuradan bir tane rengini değiştiremedim.
Peki şuradan bir tane dikme vurduk. Bu dikmenin uzunluğu kaç? Şurası kaçmış? Şu üçünün toplamı kadardı. dokuz. Şurası dokuz. Şimdi içini kırmızıya boyadım. Üçgende dikkat et. altmışın karşısı dokuzsa otuz olur burası. otuzun karşısı üç kök üç değil midir? Neden? Çünkü otuzun karşısının kök üç katıydı altmışın karşısındaki. E peki otuzun karşısı üç kök üç ise doksanın karşısı yani üçgenin bir kenarı üç kök üçün iki katı yani altı kök üç olmayacak. Tam da onu soruyor. A B uzunluğunu soruyor. Hocam bir dakika bir dakika, A B burada. Nereye okuyorsun sen hocam? Burayı soruyor. İyi de eşkenar üçgen ya büyük şekilde. O da buna eşit. Ya aynı zamanda o da buna eşit. Dolayısıyla doğru cevabımız altı kök üç. Aynı zamanda A B'ye eşit zaten. E ne diyoruz cevabımıza? altı kök üç birim diyoruz bu soru içinde. Geçelim şimdi diğer sorumuza. üç numaralı sorudayız. Bakalım orada bize neler sormuş. Evet, okuyorum. Diklikler var. iki tane, üç tane hatta. Burada var, burada var, burada var. Gördüm. Uzunluklar şekil içinde gözüküyor. A B'yi soruyor. Eşkenar üçgenin bir kenarını sormuş bize. Pekala. Şimdi dikkatle izleyelim. Bu dik, bu dik. Keşke bu da dik olsaydı. üç tane dikmenin toplamı bir dikmeye eşit. Değil mi? E bu paralel mi? Paralel mi? Paralel diyor mu? Paralel demesine gerek yok. Bu doksan zaten bu da doksan. iki tane doksan varsa bunlar birbirine paralel. Her neyse ben şuradan da bir tane verilmeyen dikmeyi çizeceğim. Yani şurası da doksan olsun. Hocam niye böyle bir şey yaptın? Bak aynı noktadan şu kenara bir dikme çizilmiş. Şu kenara bir dikme çizilmiş. Sen de şu kenara dikmeyi bulursan eğer bu üçünün toplamı eşkenar üçgenin neyidir? Dikmesidir. Herhangi bir yüksekliği. Bu veya bu veya bu. A B C eşkenar üçgenin yüksekliğinin uzunluğu, şu uzunluk, bu üçünün toplamı. Peki hocam bunu nasıl bulacaksın? Çok basit. Burası altmış derece değil mi? Bunun paralel olduğunda doksanlardan anladım. altmış buraya geldi yöndeş açıdan. Burası otuz. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç. Şimdi seni, seni ve seni toplayacağım. iki, üç daha beş, dört de burada dokuz kök üçmüş. Kim bu dikmeler? Aman dikkat. Ana dikme dokuz kök üç. altmışın karşısı dokuz kök üç ise otuzun karşısı dokuz. otuzun karşısı dokuz ise doksanın, doksanın karşısı on sekiz. A B uzunluğunu soruyordu bana. Yani bir kenarı soruyordu. Ne bulduk biz de? on sekiz bulduk. Doğru cevabımız on sekizdir diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Aşağıda ise durum bu sefer biraz değişik. Bu sefer iki tane paralel vermiş, biri dik. İsterseniz paralelden gidelim. Eğer elimizde iki tane dikme varsa yüksekliğe doğru gidelim. Hani üçüncü dikmeyi bulup eşkenar üçgenin yüksekliğine eşitleyelim. Ama iki tane paralel varsa üçüncü paraleli bulup bu sefer bu üçünün toplamını bir kenara eşitleyelim. Peki ne yapacağım ben o zaman? Şimdi dikkat izleyin. Bu buna paralelmiş, öyle diyor. Bu da buna paralelmiş, öyle diyor. Dikliği de gördüm. Keşke buradan da bir paraleli o verse değil mi? Şöyle E, verseydi vermemiş. Aslında verse şu paraleller toplamı, yani on yedi artı yedi artı şimdi bulacağım şeyin toplamı bir kenar olacak. Altta da dört kök üç var, onu karalıyorum, onu şuraya alıyorum çünkü soru burayı vermişti. Şimdi soruyorum size, bu açı kaç? altmış. Yöndeş açıdan şu açı kaç oldu? altmış. Dikkatle izleyin. altmışın karşısı dört kök üç ise burası otuzdur. otuzun karşısı dört olur şu parça. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı sekiz olur. Şimdi paralel, paralel, paralel. Üç kenara paraleller. on yedi, yedi ve sekiz. on yedi artı yedi artı sekiz. Burası on beş yapar. on yedi eklersem otuz iki. otuz iki ne? Paralellerden yola çıktığıma göre o eşkenar üçgenin bir kenarı. Bunları kanıtlamıştık zaten. Bir kenar otuz iki. Çevreyi soruyor. otuz iki çarpı üçten doğru cevabımız doksan altı birim olacaktır. Peki testimizin ve videomuzun son sorusuna geçelim bakalım. Şöyle tüm şekli görüyorum. Pekala. Ne diyorsun? Haritada görülen Bermuda Şeytan Üçgeni denilen bölge kuş bakışı bakıldığında Miami, Bermuda ve Porto Rico sınırları içerisinde kalan eşkenar üçgen şeklindeki alandır. Şurayı soruyor, söylüyor. Şurası eşkenar üçgenmiş. Tamam. Ne diyorsun devamında? Bakıyorum. Miami hava, e, havalimanına doğru uçan ve Bermuda Şeytan Üçgeni içinde bulunan iki uçak, biri Y ve biri K noktalarıymış. K ve Y uçakları sırasıyla Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sınırladığı kenarları, e, kenarları olan en yakın uzaklıklar. Bir noktanın bir doğruya en yakın uzaklığı diktir bilirsiniz. O halde bunun da şu kenara, şu kenara ve şu kenara olan en yakın uzakları bu üçü. E, şey K için de aynı şeyi söyleyeceğiz. Şu kenara, şu kenara ve şu kenara olan en kısa uzakları dikmelerdir. E şekil eşkenar olduğuna göre kırmızı doğru parçalarının toplamı da mavi doğru parçalarının toplamı da yüksekliğe eşit. Ya bu yüksekliğe, ya bu yüksekliğe, ya bu yüksekliğe. Eşkenar üçgenin bir e, yüksekliğinin uzunluğuna eşit. O halde her ikisi de aynı şeye eşit olduğuna göre, yani kırmızıların toplamıyla mavilerin toplamı aynı şeye eşitse, yüksekliği eşitti ya, o zaman bunların toplamları birbirine eşit. Yani, yani şunu söylemek istiyorum. K uçağı için uzaklıklar toplamı şunlar ya. Yani yirmi dört artı otuz beş artı elli altı. Bunların toplamı yetmiş üç artı yirmi yedi artı x'e eşit olacak. Şu üçünün toplamı şu üçünün toplamına eşit. Kırmızıların toplamı maviler toplamına eşit. Şekil eşkenar üçgen olduğu için. Pekala, ne yapayım ne yapayım nasıl toplayayım? Şu ikisini toplayayım. yetmiş dokuz oldu. Bunu altına yazayım değil mi? Ne yetmiş dokuzu ya? Nasıl topladım onu? yetmiş dokuz olur mu? Kaç o ikisinin toplamı? elli, elli dokuz. Evet, topluyorum. beş elde vardı bir, yüz on beşmiş. Bu da x elimde var. Şu x'ini toplarsam yüz yapıyor. Şunu bu tarafa atayım. X denilen uzunluk, e, uzaklık daha doğrusu en kısa uzaklığı temsil ediyordu. Aynı zamanda uzunluk. Doğru cevabı on beş olarak bulduk.
Evet. E, ne oldu buradaki temel mantık? Dikmelerin toplamı dikmelerin toplamına eşittir. Aynı yüksekliğe eşit olduğu için dedik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.